Hoşlanıyor mu, beğeniyor mu, sinir mi oluyor, nefret mi ediyor? Ay acaba ortaya çıkacak mı bütün olanlar? Böyle her kötülüğe, her tuşa basıyordu Tarık. Kendisi yapınca çok okey, kadın yapınca biliyorsunuz ki aman Allah'ım dünyanın sonu. Çiftlerimiz arasındaki aşk hikayeleri de şundan artık emin oldu. Aydan'ın evet arkasında biri var. Hatta bence bu kişi. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün renkli dizimiz Rüya Gibi de neler olduğunu konuşuyoruz. Son bölümde olanları bir masaya yatıralım ve bizi neler bekliyor bunları bir değerlendirelim istiyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi dizi nasıl gidiyor sizin açınızdan? Açıkçası merak ediyoruz. Yorumlarda da bekliyoruz. Ne düşünüyorsunuz izlerken, ne olmasını istiyorsunuz bu dizide? Çünkü temponun böyle biraz arttığı bir bölümdü. Biraz da böyle Emir'in köşeye sıkıştığı, Aydanların yine köşeye sıkıştığı, ay acaba ortaya çıkacak mı bütün olanlar diye böyle nefes tutarak izlediğimiz bir bölümdü. Şimdi en son biliyorsunuz ki bilmeyenler için de söyleyelim, bir hatırlatma olsun. Tarık Aydan'la Emir'i birlikte gördü. Daha doğrusu Emir'in yüzünü tam göremedi de hani o lüks arabadan Aydan'ın indiğini gördü ve işte şundan artık emin oldu. Aydan'ın evet arkasında biri var. Hatta bence bu kişi sevgilisi. Aydan beni aldatıyor. Çünkü kendisi yapınca çok okey, kadın yapınca biliyorsunuz ki aman Allah'ım dünyanın sonu. Ve Tarık kudurdu. Böylelikle de işte Aydan'ın peşine düştü. Dükkanın peşine düştü. Hani bir şeyleri çözmeye başladı. Bir yandan da arkadan işte dükkana köstebek soktu hanımeli kuaförüne. Kendi adamını soktu. Elektrik tesisatını falan bozmaya çalışıp da yangın çıkardı dükkanda. Böyle her kötülüğe, her tuşa basıyordu Tarık. Hatta gizlice gece tam dükkana girmişken Emir onu orada yakaladı. Emir Tarık'a saldırdı kuaförde, bayılttı ve onu kazılı bir mezarın içine koydular. Aslında burada tabii Tarık'ı öldürmek değildi amaç, onu tehdit etmekti ki aklı başına gelsin, bir dursun, bu işlerin peşini bıraksın diye. Emir'in yüzünü bu arada asla görmedi Tarık. Ama tabii ki Tarık aklını başına topladı mı? Toplamadı. O mezardan çıkınca yine bütün kötülüklerini yapmaya devam etti. Şimdi Aydan'ın başında zaten birinci belamız Tarık var biliyorsunuz. Bir taraftan da şimdi dükkanda yangın çıktı hanımeli kuaföründe. Çünkü o elektrik tesisatından dolayı Tarık'ın oyunuyla bir yangınlar çıktı. Paralar yandı. İşte Tarık'ın dükkana girmesi ve sürekli peşinde olması Aydan'ın Emir'i huzursuz etti derken Emir böyle bir sinirlendi ve tehdit altındaymış gibi hissetti. Bütün bu hikayede de yanan kim oldu? Kıyamam bize Fiko oldu. Fiko'nun evine el koydu Emir ve Fiko ile Aydan'ın da bu bölüm biraz böyle arası bozuldu. Çünkü Aydan hani Tarık'ı şikayet ettirmedi polise. İşte Fiko da ona kızdı. Tarık'ı koruduğunu düşündü. Arkadaşlarının da arası açıldı ve olan kıyaman Fiko'ya oldu. Hani Fiko'nun da hiçbir suçu yok bu şeyde. Biliyorsunuz Fiko ister istemez bu olayların içine düştü ve artık üç silahşörler olarak hayatlarına devam ediyorlar. Aydan, Fiko ve Çido. Fiko da bu işin içine girince tabii ki bir yerden zarar alması gerekiyordu. Ama Aydan ne yaptı? Bir şekilde Muhittin'le ilk görüşmek istedi. Muhittin'le görüşemese de işte Emir'le görüşmeyi başardı ve Emir'e derdini anlattı bir şekilde ve evi Fiko'da kalması için ikna etti. Hani Emir dedi ki ben ölene kadar Fiko evde oturabilir. En azından Fiko'nun derdi bu bölümde çözüldü. Şimdi Tarık belası birinci belamız dedi. İkinci belamız da kim? Pelin. Pelin ortaya çıktı. Şimdi Pelin ve oğlu Berk. Biliyorsunuz Berk'ten bahsetmiştim işte. Hep kırmızı spor arabası olan, böyle sağa sola saldıran o Hiperaktif, bela, psikopat, zengin çocuğumuz var. Pelin de onun annesi. Pelin yeraltı dünyasında tabii ki çok önemli bir isim ve çok güçlü bir kadın. Emir'le de ortak iş yapıyorlar. Çünkü Pelin'in kocası yurt dışına kaçtı ve aslında Emir'in patronu. Emir de ister istemez Pelin'i koruyor ama ya bu bölüm böyle bir içim benim böyle bir karıncalandı şu anlamda. Şimdi Pelin'le Emir arasındaki ilişki böyle patron çalışan ilişkisi gibi değil. Emir onları koruyor gibi ama değil aslında, korumuyordu. Yani Aydanların daha çok tarafında. Ve Pelin'in Emir'e olan yaklaşımı da bir garip. Hani böyle hoşlanıyor mu, beğeniyor mu, sinir mi oluyor, nefret mi ediyor, ne yapmak istiyor hiçbir şey anlamadım. Ama oradan böyle ikisi arasında değişik bir hikaye çıkacakmış gibi hissediyorum. En azından Pelin tarafından tuhaf bir şey çıkacakmış gibi hissettirdi bu bölüm. Bilmiyorum sizin için de öyle mi? Sanki Emir'den mi hoşlanıyor, Emir'e mi aşık ya da Emir'i öldürmek mi istiyor? Böyle iki uç noktada bir duygu sanki orada hissediliyor gibi. Yakında öğreniriz bakalım, birkaç bölümü onun da kokusu çıkar ortaya. Emir tabii ki şimdi bir tarafta Aydan'ı, Çido'yu, hatta Ela'yı hastanedeki korumaya çalışıyor Pelin ve oğlundan. Pelin bir taraftan Emir'in üstüne gidiyor. Bir taraftan Aydan'a ulaştı. Aydan'a, kızına karşı böyle planlar yapıyor. Aydan'ın bir de başında bu bela var. Pelin belası. Pelin bu bölümde Aydan'ın o gizli arkasındaki patronun Emir olduğunu anladı aslında. Ve o da onlara karşı oyun oynamaya başladı. Hatta bölümün finalinde dükkana gitti. Şimdi bölümün finalinde Pelin dükkana gitti. Efe komiser dükkana gitti. Çünkü Efe niye gitti? Tarık ve ailesi yine tabii ki. Aydan'ın bir işler çevirdiğini, arkasında güçlü bir patronu olduğunu, Tarık'ın mezara atıldığını falan her şeyi bir şekilde Efe'ye duyurdular. Efe de zaten şüpheleniyordu ve Çido ile Aydan'ı soruşturmak için Hanımeli kuaförüne gitti.
Seni hastaneye getiren araba. Aynı araba. İki akşam önce bu dükkana gelen, kimse yokken dükkan kapısı açan ve Tarık abi darp edip mezara koyan kişi. Yani bu dükkanın sahibi. Kılık değiştirerek notere giden burayı alan Çiğdem ve bu milyon dolarlık dükkanın sahibi kim sorusuna verdiğiniz asla tatmin etmeyen cevaplar.
O sırada Pelin de geldi ve o sırada hop kim geldi? Finalde Emir'in arabasını gördük biz ve Emir de oraya geldi. Tabii o arabadan inecek mi? Arabadan indiğinde işte Efe anlayacak mı Aydan'ın patronu Emir olduğunu gibi gibi soru işaretleriyle bu bölüm bizi baş başa bıraktı. İster istemez de biz şunu düşünüyoruz şu an. Acaba Emir için ve Aydan için yolun sonu geldi mi? Gelmedi tabii ki bence. Çünkü tanıtımda da görüyoruz ki herkes yine bir şekilde hayatına devam ediyor. Ama nasıl o çemberden kurtulacaklarını yeni bölümde hep birlikte izleyip göreceğiz. Çünkü bu bölümde bir kere Aydan'la Emir'i baş başa görüyoruz. Zaten aşk konuları da biraz orayı kapatmadan da değinmek istiyorum. Bir kazımak istiyorum oraları. Çünkü şimdi Aydan'la Emir arasında Aydan tarafından çok daha bir şey görmedik. Doğruya doğru, şimdi onu eleştiremeyeceğim ya da değerlendiremeyeceğim. Emir tarafından Aydan'a net bir hoşlantı var. Bunu inkar edemeyiz. Böyle ona bakışları, ona karşı olan merhameti, ona olan korumacılığı net bir şekilde de dedik ki tamam dedik. Emir Aydan'dan bence hoşlanmaya başladı. Diğer tarafta Çido ile Efe arasında da artık o aşk kıvılcımlarını biz hissetmeye başladık. Bir de onların ilişkisi böyle çok inişli çıkışlı, toksik bir bağ da var aralarında. Hani bir yandan Efe onu Kovalıyor. Bir yandan da ondan kaçamıyor, çekiliyor ona. O yüzden oradaki hikayeyi ben açıkçası izlemeyi çok seviyorum ki ilerleyen bölümlerde o aşk şeyi daha da açıldıkça daha keyifli olacak izlemesi. Bir de orada bir aşk üçgeni var biliyorsunuz. Yasemin karakteriyle Efe arasındaki o ilişki, evlendirmeye çalışıyorlar onları. Orada bayağı ortalık karışacak. Bir kere Hayriye Efe ile Çido'dan şüphelendi ve kızını Efe ile evlendirmeye çalışıyor. Hayriye'nin neler yapabileceğini bir hayal edin yani artık büyüler mi, fallar mı, kurşun dökmeler mi, ne yapılacak hepsini izleyip göreceğiz ama Çido ile Efe birbirine aşık olup açılsa bile işleri o kadar kolay değil, onu söyleyebiliriz yani. Ama o çiftlerimiz arasındaki aşk hikayeleri de ufak ufak bu bölümde artık hissediliyor zaten. Açılmaya da başladı. İlerleyen bölümlerde daha da onlarla ilgili yakınlaşmalar göreceğiz. Bu bölümde işte Aydan ve Emir'de görüyoruz. Tanıtımda izledik hep birlikte. Şimdi Emir'in yeni ortakları var biliyorsunuz. Bu ortaklarla ilgili ne hikayeler olacak? Bir merak ettiğimiz konu da bu. Bakalım bizi neler bekliyor? Bu patroniçe Aydan Hanım'ın başına neler gelecek? Tabii ki çok tatlı iki ortayla birlikte Salı günü Rüya Gibi saat 20'de Show TV'de kaçırmayın diyoruz ve bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.